Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim.
Melike Hanım, Kadıköy Yeldeğirmeni Caddesi'nde ikinci el dükkan sahibisiniz.
Evet.
Hani dıştan ikinci el dükkan mağazası burası ama amacı çok farklı. Sizden dinleyelim bu amacı.
Öyle bir yer kurmak istedim ki burası olsun, hem barınacak kadar bir para kazanayım. Ondan sonrası da benimle birlikte bütün ihtiyaç sahipleri aramızda paylaşalım. Aynı şekilde sokakta çok fazla çocuk var. Yani zaman geçtikçe o sayı artıyor. Çoğu gelir mesela o çok yoğun yaşadığımız karda falan hepsi montlarını, ayakkabılarını buradan almışlardır. Hani paranız var mı gidin buradan falan diye öyle kimse öyle bir şey takılmıyor. Tavır takınmıyor onlara karşı.
Söyle, sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte.
Hiçbirinin üstünde hiçbir şekilde fiyat yoktur. Burada her şey eşit. Gelenlerin hiçbirine ben şeyi sormuyorum işte ne kadar verebilirsiniz, verebilir misiniz? Veriyorlar ya da vermiyorlar. Yani bunun bir sorgusu yok çünkü öyle bir şey hedeflemiyorum. Hani kar amacı yok.
İç gül oyna. Sar kardeşim kolunu boynuma.
Benim üzerimde bir şey yok, çocuğuma mont alamıyorum diyemiyorlar. Benim param yok. Ya bu utanılacak bir şey değil. Hepimiz aynıyız.
Evet, herkesin başına gelebilir.
Evet, hepimizin başına geliyor ve bunu söyleyemiyorlar. Ben söyleyebilecekleri taraf olmak istiyorum. Yani gelsinler çünkü burada her şey var. Siz de görüyorsunuz A'dan Z'ye her şey var. Arka tarafta benim odam var, banyom var, mutfağım var. Açsak birlikte yemek yiyelim, birlikte sofraya oturalım. Hep ihtiyaç sahiplerine. Yani burası böyle insanların gelip de hadi ne güzel yermiş biz de parti verelim, hep birlikte eğlenelim falan diyebilecekleri bir yer değil. Evet.
Paranın geçerli olmadığı bir yere sahipsiniz.
Evet.
Daha doğrusu parayı karşı taraf belirliyor.
Paranın geçer. Evet.
Varsa veriyor, yoksa siz bedava olarak veriyorsunuz ihtiyaç sahiplerine.
Veriyorum. Evet, ihtiyaç sahiplerine ama istediğimde insanlar da korkmadan talep etsinler. Yani evet tabii perdem yok benim.
Rahatlıkla söyleyebilsinler.
Yani bu çok açık bir şey. Perden yok ve paran yoksa alamıyorsan tamam biz niye buradayız? Yani benim amacım bu zaten.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu Şarkımı söyle, sevdikçe güler her çehre.
Çeken bilir diye çok güzel bir sözümüz var aslında. Sizin hikayeniz nedir bu konuda? Niye böyle bir şeye başladınız?
Yani benim hikayem aslında genç yaştaki birçok kadın arkadaşın da belki de yaşadığı sıkıntılardır. Hatta hala yaşayan insanlar var. Kötü bir çocukluk süreci geçirdim. Ondan sonraki bütün dönemim hastanelerde geçti. Sevgisiz, mutsuz, şiddet, yani gözümü her açtığımda bunlarla açıyordum. Ve hep şey istiyordum ben. 15 yaşından beri çalışıyorum ve her çalıştığım yerde akşam evde bir tartışma oluyordu. Sabah ağzım yüzüm mor ya da ağlayarak işe gitmek zorunda kalıyordum. Ama çalışıyordum ve benim işverenim hiç anlamıyordu bunu. Yani
Para kazanmak zorundaydınız.
evet, para kazanmak zorundasın ve ben hep şey istedim. Öyle bir yer olacak ki, öyle bir yer yapacağım ki böyle bir şey olmayacak. Yani insanlar gerçekten birbirlerini anlayacaklar, gerçekten birbirlerine dokunacaklar. Yine söylüyorum, biri iş çok zor durumdadır ve gerçekten çalışamıyordur. Çıksın gelsin, birlikte çalışalım, birlikte kazanalım. Bunlar çok basit şeyler. Yani ben burayı yaptıktan sonra o gücü gördüm zaten.